Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar yeni Arapça ders kitabımızın yirmi sekizinci sayfasındaki alıştırmalarımızı yapacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle E B A'ya bağlanıyoruz. yirmi altıncı sesimizi dinleyelim. Daha sonra dersimizi anlatmaya başlayalım. Takip edelim yirmi altıncı sesimizi.
استمع واكتب الحروف المنقطة ابتداء من النقطة الحمراء، ثم اقرأ الكلمات.
لام. لبس. لعب. خلق. علن. دخل. قتل.
Birinci harfimiz sevgili arkadaşlar lem dedi. Bakın yukarıdan aşağı doğru geliyoruz. Tekrar hafiften yukarı çıktığımız zaman lem oluyor. Biz bunu kef harfimizde öğrenmiştik. Bak bu şekilde geliyordu. Biraz geniş gelip üzerine S attığımız zaman kef oluyordu. Şöyle. Ancak burada lem harfimiz, hemen düzeltelim hepsini. Aşağı doğru geldik. Yukarı doğru çektik. Lem. Lem harfi eliften biraz farklıdır. Elif harfimiz kendisinden önce gelenlerle birleşiyordu ama kendisinden sonra gelenlerle birleşmiyordu. Ama lem harfimiz herkesle birleşiyor. Herkesle arkadaş olmuş. Başta hali bu. Bakın baştaki hali çok kolay. Yukarıdan aşağı doğru geldik. Kendisinden sonra ne geliyorsa onunla birleşir. Aralarında hiçbir sıkıntı yok. Küs değil yani. Bakın geldi. Lebise. Giydi hemen. Oynamak istiyor. Laibe yaptı bu sefer de. Tamam. Ortadaysa eliften farklı olarak bakın hem kendisinden öncekiyle hem kendisinden sonrakiyle birleşir. Ama elif harfimiz bak şöyleydi. Zaten birleşse lem oluyor. O yüzden birleşmiyor. Yani kural o. Zaman zaman soruyorlar hocam niye birleşmiyor? Derdi neymiş diyorlar da derdi kural. Halaga bakın halaga diyor ki yarattı diyor. Halaga. Alene bakın alene ne yaptı? Ortada birleşti. Peki sonda bütün harflerde olduğu gibi lem harfimiz de benim neyim eksik diyor ve sonda gelen harfle orijinal haline dönüyor. Sonlarda bütün harfler orijinaline dönüyor. Girdi diyor bak dahale. Öğrenci sınıfa girdi. Katele mesela öldürdü. Burada anlam önemli değil. Burada sadece okumak ve yazmak önemli. O yüzden anlam üzerinde durmayacaksınız. Mimle devam edeceğiz.
ميم. مسح. مرض. سمع. كمل. ختم.
عظم.
Evet, mim harfimiz sevgili arkadaşlar tek gözü olan, bak şu şekilde yapılıp aşağı doğru inen bir harf idi. Ancak bakın başta yazılırken kuyruk kısmı gidiyor, kendi de böyle oluşuyor. Yani şu aşağı kısım gidiyor. Bakın bu şekilde mim harfi. Hocam üstten aşağı doğru yapsak olmaz mı? Olur da biraz sıkıntı oluyor. O yüzden ne yapacaksınız? Siz şöyle bir yuvarlak çizin, mim yapın. Bak mim yaparken demek ki M sadece göz kısmını alıyoruz, kuyruk kısmını atıyoruz. Ortadaki hali ise çok kolay. Kendinden öncekiyle de birleşiyor, sonrakiyle de birleşiyor. Bir yuvarlak çiziyorsunuz, bu kadar. Bak mim kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de birleşiyor. Yuvarlağı çizdiğiniz zaman mim oluşuyor. Ayınla karışır mı? Karışmaz çünkü ayında bak şöyle yapıyorduk. Biraz üçgene benzetiyorduk. Tamam mı? Ama bunda direkt yuvarlak yapıyoruz. Yani bir göz yapıyoruz. Bak şöyle bir göz, sıfıra benzer bir göz yapıyoruz. Semi'a, kemule gibi. Sondaysa yine bu harfimiz de bütün harflerde olduğu gibi aslına dönüyor sonda. Tamam mı? Sonda aslına döndürüyorsunuz bu harfimizi. Çünkü bunun neyi eksik? Herkes dönüyorsa bu da dönüyor. Hateme, azume şeklinde sonda döndürdük. Ve geçtik nun harfimize. Önce dinleyelim.
نون. نصر. نقص. منع. كنز. سكن. حسن.
Böylece harflerimizi bu sayfada tamamladık. Şimdi nun harfimizin şu şekilde bir hali var. Tek noktalı. Yalnız bunu B'den ayırt etmek için B'nin noktası altta, nun harfimizi üstte. Çünkü biraz sonra başta ortadaki hallerini göreceğiz. Tek nokta var. Acaba nun muydu B mi diye karıştırmayın. Bak altta olursa B, üstte olursa N. Şimdi başta bir diş yapıyoruz. Tek nokta koyuyoruz. Bakın nun. Çok kolay. Çünkü aşağı kısmı gidiyor bunun. Noktalı harflerde genellikle kuyruk kısımlarını ne yaptık? Attık. Bakın şöyle yaptık. Üzerine tek nokta geldi. N. Ama altta olsaydı B olurdu. Unutmayın. Şimdi tek nokta geldi. İki nokta olsa ne olurdu peki? Mesela bu şekilde yaptık diyelim. Şöyle iki nokta geldi. T olurdu. Üç nokta geldi. T olurdu. Evet, bunlardan ne yapacağız? Ayırt edeceğiz. Hemen siliyorum orasını. Ortadaysa kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de birleştiği için çizgilerini yapıyoruz. Noktasını koyuyoruz. Nokta olmazsa olmaz. O zaman hangi harf olduğunu bilemeyiz. Bak ortada hem öndekiyle hem sonrakiyle birleşiyor. Mena'a. Bak menetti diyor. Ne yaptı burada? Nokta birleşti. Birleşmesin. Onu ayrı koyalım şuraya.
Bu sefer de çizgi geldi. Üstün şöyle. K, N, Z. Bakın bu şekilde. Sonda bütün harflerde olduğu gibi bu harfimiz de aslına döndü. Çanağını yapıyoruz. Noktasını koyuyoruz. Bak sekene. Ben en çok sevdiğim harfler sonda yazılan harfler. Çünkü orijinal haline dönüyor. Şimdi bakın sayfamızdaki önce sesi dinledik. Şimdi E B A'ya bağlanıp videosunu izleyeceğiz. Hadi bağlanalım. E B A ile iletişimi sağladık. Şu anda E B A'daki videomuzu sizlere açıyorum. Harflerimizin yazılışlarını bir de buradan izleyelim.
لام.
Baştaki hali bu şekilde.
لبس. لعب.
Ortadaki hali.
خلق. علن.
Sondaki hali de bu.
دخل. قتل. ميم. مسح. مرض. سمع. كمل. ختم. عظم. نون.
Tek noktalı baştaki hali bu.
نصر. نقص.
Ortadaki halimiz bu.
منع. كنز. سكن.
Sondaki halimiz de bu.
حسن.
Bitti mi? Az kaldı. Biraz daha sabredelim. Şimdi bakın kitabımızda Neşat on dört, yani on dördüncü etkinliğimiz var. Onu yapmamız isteniyor. Yine E B A'ya bağlanacağız. Bekleyin. Dinleyelim.
استمع واضبط الكلمات بالحركات التي تسمعها كما في المثال.
Burada ne demek istiyor? Bakın diyor ki dinle diyor. Daha sonra harekelerini koyacağız. Ama hangi harekeleri? Kelimelerden duymuş olduklarımızın harekelerini koyacağız. Tamam mı? Şimdi ben önce dinleteceğim. Ardından harekelerini duyduğumuz şekilde koyalım. Mesela birincisi.
نصر.
Bak Nusira dedi. Zaten kendisi bakın Nusira demiş. Diğerini dinleyelim.
كبر.
Kebura. K dediği için üstün. Bu dediği için ötre. Ra dediği için de bunu yapıyoruz. <laughs> Ötre biraz tuhaf oldu. Ekranda kayıyor. Şöyle yapalım. Kebura. Diğeri
قرأ.
Kara e. Oku. Du anlamında. İkra. Oku ilk gelen ayet. Kara e. Burada anlamdan ziyade hareket koymak önemli.
كتب.
Kütibe. Hemen harekemizi ne yapacağız? Şu şekilde kütibe. Devam ediyorum.
سكت.
Sekete. Bakın S K T koyduk.
يقف.
Yegifu. Bak Y G F diye. Devam edelim.
ورث.
Verise. Peltek. Verise. Devam ediyoruz.
عدل.
Adele. A. Dur olmadı, kaydı. A, D, L. Üçü de fetha. Gördüğünüz gibi. Diğerini dinleyelim.
ظلم.
Zulime. Zulime. Devam.
فكر.
F, K, Ra. Alıştık değil mi?
علم.
Alime. A, li, me.
فهم.
Fehime. Anladı diyor bak. Fehime. Siz de anladınız dersimizi.
حصد.
Evet. H, Sa, D.
لقي.
Bakın. Laqiye. L, G, Y. Devam.
سهل.
S, Hu, L. Öyle de değil mi? Sehule diye anladık ama bir daha dinleyelim orasını.
استمع واضبط الكلمات بالحركات التي تسمعها كما في المثال.
Tekrar dinliyoruz.
نصر، كبر، قرأ، كتب، سكت، يقف، ورث، عدل، ظلم، فكر، علم، فهم، حصد، لاقي، سهل، يصل.
Evet, bu şekilde hepsini doğru tamamladık. Var mı anlamadığınız yer? Yoktur inşallah. Bu dersimizde sevgili arkadaşlar bu sayfamızın alıştırmalarını tamamlamış olduk. Şimdi de on ikinci etkinliğimizi yapacağız. Bakalım, pardon, yirmi birinci etkinlikmiş hele diyorum, nereden bak. Önce iki yazıyoruz, sonra bir yazıyoruz, soldan sağa doğru yazıyoruz. Yanlış okumayalım. yirmi birinci etkinliğimiz. Yine yirmi sekizinci sesimizi dinleyerek dersimize başlayalım.
استمع واكتب الحروف المنقطة ابتداء.
Evet, başlıyoruz dinlemeye, takip edelim.
استمع واكتب الحروف المنقطة ابتداء من النقطة الحمراء، ثم اقرأ الكلمات.
هاء، هبط، هرب، فهم، سهل، وجه، شبه.
H harfimizle başlıyoruz. Evet, H harfimiz yapılması aslında kolay ama en zorlanılan harflerdendir. Önce bir çizgi çektik. Daha sonra içinden bu çizgimizi dışarı çıkarttık. Bu H'dir aslında. Bak şöyle geliyoruz. Sıfır gibi yapıyoruz. Dışarıya çıkarttığımız zaman H'ye dönüşüyor. H harfimizin en büyük zorluğu e, şeklinin bazı yerlere değişmesi. Tamam mı? Ortada ve sonda değişmesi. Ortada böyle oluyor, sonda böyle oluyor. Önce baştaki halini öğrenelim. Bakın bu şekilde yaptık, çektik. Bu şekilde yaptık, çektik. Yine kırmızı noktadan başlayarak diyor, harfimizi yazın diyor. Bakın H B T derken H B T ne yaptı bu şekilde? Yukarıdan aşağı geldik, içinden çıkarttık H B T. H R B geldi. Ortada ise gözlük halini alıyor. Ben buna gözlük diyorum. Bakın şu şekilde Gözlük diye yaptığınız zaman gözlük. H ortadaki hali bu. Yani şu şekilde gözlük yaparsanız H'yi çok rahat öğrenmiş oluyoruz. Tamam mı? Bakın burada da fehime derken çizgiyi çektik. Bir göz buraya, bir göz de buraya. Sehel, sehule derken de bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamam. Ama sonda yine değişiyor. Yani H harfimiz hem ortada hem sonda bu şekli alıyor. Hatta daha ilginci bak H sonda bu şekilde geliyor ya. Üzerine iki nokta geldiği zaman bu sefer T'ye dönüşüyor. O yüzden bu harfimizi iyi öğrenelim. Bakın V C H bu şekilde, Ş B H de bu şekilde. İkinci harfimiz vav harfimiz en kolay harf. Çünkü ne başta ne ortada ne sonda asla şekli değişmiyor.
واو.
Bakın vav.
وضع. وصل. قوي. لوي. سهو. حلو.
Elif, dal, zel, ra, z, vav. Bunu sürekli söylüyorum size. Bu harfimiz de yine kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Ama önceki gelenlere yine bir şey demiyor. Ama sonraki gelenlerle asla birleşmez. Çünkü o zaman harfin adı değişir. Düşünsene şurada birleştiğini nasıl birleştireceğini, değil mi? Kural budur. Değişmez. Vav harfimiz ayrı yazılır. Ortadaysa yine kendisinden öncekiyle birleştiğinden dolayı bir şey demiyor ama şeklini asla yine değiştirmiyor. Bakın hep aynı. Kaviye derken bak y'den ayrı yazıyor ama öncekiyle birleşiyor. Leviye derken sonda bütün harflerde olduğu gibi vav harfimiz de aslına dönüyor. Sadece sonda yukarıda H'yi gördük. Biraz değişiyordu. Ancak bu harfimiz sehuve derken efendim halüve derken sondakilerle birleşmiyor. Ve son harfimize geldik nihayet Y harfimiz.
ياء. يبس. يقظ. حيي. ميل. رضي. بقي.
Y harfimiz T harfimizden farklı olarak iki noktalı harflerdendir. Şimdi T harfimiz şöyle yapayım. Üzerinde iki nokta vardı. Onun tam tersi işte Y harfi. Bak alta iki nokta koyuyoruz. Aynı T gibi bir diş yapıyoruz ama bu sefer ne yapıyoruz? Alta nokta koyuyoruz. Üste nokta koysaydık T olur zaten. Biliyoruz hocam, tamam tekrar edip durma diyenler var. O arkadaşları çok seviyorum çünkü öğrenmişler. Bakın ortadaysa hem öndekiyle hem sonrakiyle birleştiğinden dolayı şeklini bu şekilde yaptık. Bakın ortada.
Efendime söyleyeyim, çizgisini çektik. Ortada da altta olduğu için Y olduğunu öğrendik değil Mehmet? Aferin Mehmet sana. Şimdi Y harfimiz sonda aslına dönüyor. Altına da iki noktasını koyduğumuz zaman Y olduğunu anlıyoruz. Met harfi olduğu zaman iki nokta olmuyor, unutmayın. Çeker halinde. Ama bu şekilde kendi halinde ise altına iki noktayı koyuyoruz. Mesela radıyallahu, Allah onlardan razı oldu diyoruz ya, bakın. Y'yi okuduğumuz zaman iki noktalı oluyor. Okumasak met harfi uzatma olsaydı o zaman Y'nin noktası olmazdı. Bitti mi hocam? Hayır, az kaldı. Bak şimdi ne yapacağız? on üçüncü videoyu izleyeceğiz. Hem öyle kolay mı izlemek? Hayır, biraz zor. Ne yapacağız? E B A'ya bağlanacağız. Hemen E B A'yı arıyorum, bekleyin. E B A'ya bağlandık sevgili arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Harflerimizin başta, ortada, sonda yazılışları.
هاء.
Harfimizin yazılışı bu şekilde başta.
هبط. هرب.
Ortadaki hali gözlüğe benziyor dedik bakın.
فهم. سهل.
Sonda da bu şekli alıyor. Başta, ortada, sonda değişiyor bu harf.
وجه. شبه.
Diğer harfimiz vav harfi. Kendisinden sonra gelenlerle birleşmeyen harfimiz vav.
واو.
Başta, ortada, sonda hep aynı yazılıyor. Baştaki hali bu.
وضع. وصل.
Ortadaysa kendisinden öncekiyle birleştiği için bir çizgi atıyoruz ortadaki haline.
قوي. لوي.
Sonda yine öncekiyle birleşiyor. Aslına dönüyor. Zaten aslını bozmadı bu.
سهو. حلو.
Y harfimiz iki noktalı altta.
ياء. يبس.
Baştaki hali iki noktalı hali.
يقظة. حيي.
Ortadaki hali yine iki noktalı.
ميل.
Gördüğünüz gibi hem kendisinden öncekiyle hem kendisinden sonrakiyle birleşen harflerimizden.
رضي. بقي.
Evet, böylece etkinliğimizi tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Devam edeceğiz etkinliklerimize. Şimdi videomuzu izledik. Sırada bakın ne var? Neşat on beş ve Neşat on altı. Yani on beş ve on altıncı etkinlikleri yapın diyor. Hemen yine EBA'ya bağlanalım müsaitse. Bu arada EBA'nın size de selamı var değerli arkadaşlar. Beni ihmal etmesin diyor. Ben de her türlü bilgi mevcut. Arkadaşlarımız her zaman bize bağlanabilir diyor. Biz de bağlandık. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. L, Y derken sondaki Y'nin halini sormuş. Bakın bu ortada, bu sonda, bu da baştaki hali. Biz bunları artık öğrendik, defalarca yaptık değil mi? Evet, bunu yaptık. Devam ediyoruz ikinciyle. Kafe diyor, kafe. Şimdi baştaki vav böyle mi olur, böyle mi olur, böyle mi olur? Evet Ayşe, seni tebrik ediyorum. Ayşe dedi ki vav kendisinden sonrakiyle birleşmediği için bu olur. Bu sondaki. Bu, bu F zaten hiç olmaz hocam diyor, değil mi? Güzel. Deme diyor, deme. Şimdi H harfimizin üç hali vardı. Başta, ortada, sonda. Şimdi baştaki hali buydu. Sondaki hali bu, ortadaki hali bu. Bakın doğru. Sehu ve sondaki vav nasıl olacak? Hocam Mehmet diyor ki bu olacak. Deneyelim mi? Denemeyelim çünkü o değil. Bakın bu. Bu baştaki hali birleşmez. Bu F zaten hiç olmaz. Değil mi? Güzel. Şebi H. Şimdi H sonda bak bu hali alıyordu. Bu baştaki, bu ortadaki. Bunu öğrendik artık. M, Y derken Y iki noktalı ortadaki hali bence bu. Sizce bu olur mu? Bu sondaki, bu baştaki olmaz. Fehime derken H ortada gözlük şeklini alıyordu. Değil mi? Evet, doğru. Peki burada gaviye derken vav kendisinden öncekiyle birleşir ama sonrakiyle birleşmezdi. Değil mi? Kübra. Evet, Kübra'mızı tebrik ediyoruz. Hasan yapsın bunu. Süra diyor. Ye süra. Şimdi Y başta böyle olur değil mi Hasan? Tebrik ediyoruz Hasan'ı. Bakalım kaç tane doğru yapmışız. Full yemişiz. Tamam. Diğer etkinliğimize o zaman devam edelim. Bakın etkinlik burada. Yani Neşat on altıya gel diyor. Hemen E B A'yı arıyorum sizin için. Etkinliğimiz bu değerli arkadaşlar. Bakın burada bir harf verilmiş. B, ortası boş, sonunda R var. Doğru şekli bul diyor. Şimdi buradaki harfimiz baştakiyle de sondakiyle birleşen harf olması lazım. Yani bakın şu şekilde çizgisinin olması lazım. Bu sadece başta yazılır. Bu sonda yazılır. O halde bunu seçelim, deneyelim. Ve doğru kabul etti bizi. O zaman devam edelim. İkincisi kera derken şekara dememiz lazım. Baştaki hali bence bu. Çünkü şu ortada, şu sondaki hali seçelim. Doğru. Diğer etkinliğimizde neşe ta derken ta başta, bu sonda, bakın şu olur değil mi? Sondaki hali ama iki tane vermiş aynı harfi.
Şimdi ta, o zaman şu biraz uzun olduğu için bunu ortada sayalım. Biz bunu seçelim. Büyük bir ihtimalle odur. Evet. Birbirine benziyor çünkü. Bakın burada M, S vermiş. Kef harfi ortada böyle mi olur, böyle mi olur? Yok. Şu sondaki, şu baştaki o halde bu olur değil mi? M, K, S olur. Diğeri ale diyor. F harfimizi seçeceğiz. F sondaki hali, bu baştaki, bu ortadaki. O zaman bunu seçeceğiz. Feale değil mi? Evet. Ben kapattıktan sonra siz E B A'ya girin, bunları tekrar yapın. Sehuve. V harfimiz sondaki V kendisinden öncekiyle birleşecek. Bu başta, bu F zaten olmaz. Evet, devam edeceğiz. Hülya yapsın bunu. Hülya. Şimdi L harfimiz başta böyle mi olur, böyle mi olur, böyle mi? Aferin Hülya. Böyle dedi. Seçtik ve doğruyu bulduk. İrem yapsın bunu da. Sekene derken bu mu olur, bu mu olur, bu mu olur? Evet, sekene böyle olur İrem. Aferin, seni tebrik ettik. Son olarak Makbule. Yap Makbule bunu. C M A. Hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu? Hocam bu ortada. O halde bu olur diyor. Bravo ve doğru. Bakalım kaç doğrumuz var? Fulllemişiz. Evet sevgili arkadaşlar. Hepsini full yaptığınız için sizi tebrik ediyorum. Evet, bitti mi bitmedi mi diye soranlar var. Bitti sevgili arkadaşlar. İnanın bitti. Ama son olarak sizin için bir değerlendirme ölçütleri var. Et takvim, ez zati. Şimdi takyim zati demek kendinizi değerlendir diyor. Yukarıdan aşağı doğru. Mesela burada muayyiru takyim diyor. Yani bize şimdi her zaman daimen mi, galiben mi, ahyanen mi? Daimen her zaman. Galiben efendim genellikle, yani çoğunlukla, ahyanen de bazen diyor. Ne demek bu? Ektübü el hurufe bi şeklin sahihin. Harfleri doğru bir şekilde yazarım diyor. Şimdi bizim kanalımızı izleyenler bunu bu şekilde işaretleyecek. Çünkü daima harfleri biz size öğrettik. Değil mi? Bayağı epey video çektik. Esilu beynen nikati litekune kelime. Kelime oluşturmak için noktaları birleştiririm. E-Akademi T V izleyenler bunu tam yaparlar. Ükevvünü kelimatin bi rabtil huruf. Harfleri birleştirerek kelimeler oluşturabilirim diyor. E-Akademi T V izleyenler bunu yapar. Eda'ul harekat fi mekaniha sahih. Harekeleri doğru yerlere koyarım diyor. Aynen öyle. O zaman size bir kelime yazayım. Bunu yoruma yazın bakalım nasıl okunduğunu. Doğru yazanları beğenelim. Bu kelimemiz nasıl okunur? Bu kelimemizi doğru yazanlar artık Arapçayı bayağı bir sökmüş demektir. Yorumlarda bunu bekliyoruz. Böylece bu dersimizin de sizlerle birlikte sonuna geldik.
Bitti mi bitmedi. Bundan sonraki sayfalarımızda sizler için yayınlamaya devam edeceğiz. Siz takipte kalın, güzel yorumlar yapın, videolarınızı beğenin ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yazık onlar da bu bilgilere ulaşsınlar inşallah. Çünkü insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır mantığıyla Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınlamış olduğu kitaplarımızı bir katkı olarak sizlere açıklamaya devam ediyoruz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.